Bir market dolaşsınlar.
Bir de milliyetçilikten bahsediyor.
10 kişilik bir kursa gidiyor.
Bir milliyetçilikten bahsediyor. Öyle.
Market dolaşsınlar.
Oslo'da PKK'lılara ben mi görüştüm? Dolmabahçe Sarayı'nda PKK'lıları ben mi ağırladım? Var ya, geri dön geri dön. Sen bağırıyordun ki geri dön geri dön, bu hasret bitsin. Şimdi sen FETÖ'cü değil, FETÖ'nün düşmanı olmuşsun. Vatandaş kim ağzını açsa FETÖ'cü olmuş. Sedef Kabaş eleştirdi, Sedef Kabaş hapis yatıyor. Bu nasıl adalet? Bu nasıl hukuk? Hangi adaletten bahsediyor? Adalet öldü.
Sorayım abi vatandaş olarak.
Tamam. 54 yaşındayım. 51 yaşında emekli oldum. 3 sene oldu emekli olalı. Bu hükümetin 2008'de değiştirdiği yasayla bu emekliler bu hale geldi. 2008'de bağlama oranlarıyla oynadılar. Asgari ücretin altında hiçbir emekli maaş almayacaktı. Bu hale ben getirmedim. Bu hükümet getirdi. Bu hükümet çözecek. Ben şu anda 3 senelik emekliyim. 2800 lira maaş alıyorum. 2000 lira kira veren birisi olarak düşünürseniz gelin geçinin bakalım ikinci işi, üçüncü işi yapmadan veya evlatlarını çalıştırmadan veya evlatlarına nereden para vereceksin? Bizim hakkımız şu anda yeniyor emeklilerin. Ekonomiye gelince ekonomi sormaya gerek var mı? Almanya'yı kıskanıyoruz ya. Hep birlikte Almanya'yı kıskanıyoruz. Öyle değil mi? Bakın şurada sorun bakalım vatandaşlara.
Öyle deme abi. Ekonomimiz çok iyi. Somali'ye bile yardım ediyoruz.
Tabii Somali'ye bile yardım ediyoruz tabii arkadaşlar. Gençler daha iyi. Ben Z kuşağı diyorum. Ben 54 yaşındayım. Genç gösteriyorum ama Z kuşağı çok iyi geliyor. Z kuşağıyla bunların ben halini göreceğim. Yani benden bu kadar. Daha fazla konuşurum ama gerek yok yani. Şimdi konuştuğum zaman halkın arasında başka şeylere giriyor. Yani deminki iki vatandaşın beraber tartışması gibi. Yani başka taraflar, başka mecralara gidiyor. Ama insanlar bir alıp bakacak. Ha ne durumdayım ben diye. Ne durumda olduğunu ilk 10 senesinden sonraki 10 senedeki hükümetin hali ne? Oradan bir bakalım, çıkalım, gidelim. Yani oradan baktığın zaman anlaşılıyor zaten, gerek yok. Yani şurada bakın bu piyasa belli. Yani şuraya girdiğiniz zaman aldığı maaşlarla ne kadar insan alışveriş yapabiliyor ki? Bakın ben sadece bir peynir aldım bakın. Peynir aldım, peynirin fiyatına bakın. 70 lira bir kalıp. Ve burada bakın kameraya tutayım. 70 lira bir kalıp peynir. Hadi bakalım ben aldım. Bir belki bir yerden daha gelirim var. Alamayan insanlar ne yapacak? Ya bunları konuşmuyorlar ki. Bunlar gündem değiştiriyorlar. Şimdi çıkmışlar Tarkan'ın bilmem nesini yapıyorlar. Başka diyor. Yani benim anladığım şunu söylemek istiyorum. Son 2 senedir bu hükümet boyuna gündem değiştirmekten başka bir iş yapmıyor. Yani oyalamakla oyalamak halkı. Ama 2023'ü bekliyoruz. Ben ümitle bekliyorum. Veren verir, vermeyen vermez. Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Pardon, ben demin eksik bıraktım. O profesör arkadaş var ya, ekonomi profesörü. He, kendine ekonomistim diyor. Peki ona soracağım, o ekonomistse bir de milli paradan bahsediyor ya. Bu beşli çeteye verilen ihaleler neden dolar üzerinden, euro üzerinden yapılıyor da milli para üzerinden yapılmıyor?
Ayrıca bu sözleşmelerde Türkiye'de yargı yok mu? Mahkeme yok mu? Adliye yok mu? Adalet yok mu? Hukuk yok mu? Bunlar yetkili kılınmıyor. İsviçre'deki, İngiltere'deki para baronlarının yaşadığı ülkedeki mahkemeler yetki kılınıyor bu sözleşmelerde. Hani sen milli, milli paradan bahsediyorsun ya. Hani sen ekonomistsin ya. Sen nasıl da sen toplamayı çıkarmayı bilmiyorsun. Ayrıca sen ekonomist de değilsin. Sen en fazla bir camide müezzinlik yapabilirsin. Egecan, benim bildiğim en büyük ekonomi profesörü Egecan Sen'dir. Bir soralım ona. Bunu hangi ekonomi okulunda bu adamı görmüş? Sonra ne biçim işse bu adamın mezun olduğu okul diplomasından sonra açılmış. Acaba inşaata o okulun veya o üniversitenin ha hangi kursa?
Kursa gidiyordu, kursa hemşerim. Ben o kursa. Ticari İlimler Akademisi kursuna. Gece kursuna gidiyordu.
Ha. Öyle mi?
Tabii.
Bravo.
Abi ekonomiyi boş ver.
Bravo.
Emekli maaşını koysunlar, gelip şöyle bir market dolaşsınlar.
Pardon az bir dakika. Bir de milliyetçilikten bahsediyor.
10 kişilik bir kursa gidiyordu.
Bir milliyetçilikten bahsediyor. Öyle mi?
Market dolaşsınlar.
Oslo'da PKK'lılara ben mi görüştüm? Dolmabahçe Sarayı'nda PKK'lıları ben mi ağırladım? Değil mi? Ha. Şimdi o milliyetçi olmuş. Oslo'dan haberdar olmayan vatandaş, Dolmabahçe Sarayı'ndan haberdar olmayan vatandaş terörist, o milliyetçi. Bu nasıl milliyetçi? Şimdi FETÖ'den bahsediyor. FETÖ'yü böyle yapacağız, öyle yapacağız. FETÖ'yle ben mi kol kola gezdim? Ben mi şiirler yazdım? Sezen Aksu'nun şarkısı var ya, geri dön geri dön. Sen bağırıyordun ki geri dön geri dön, bu hasret bitsin. Şimdi sen FETÖ'cü değil, FETÖ'nün düşmanı olmuşsun. Vatandaş kim ağzını açsa FETÖ'cü olmuş. Ulan en büyük FETÖ'cü sensin. Bir. Asya Bank'tan Nagihan Alçı milyon dolarlar kredi aldı. Gitti Boğaz'da yalı aldı, orada oturuyor. Şu anda da bütün televizyonların en aranan konuğu Sedef Kabaş eleştirdi. Sedef Kabaş hapis yatıyor. Bu nasıl adalet? Bu nasıl hukuk? Hangi adaletten bahsediyor? Adalet öldü. Adalet öldü. Başımız sağ olsun. Adalet o bir bayan ismiydi. Bizim orada bayanlara derdiler Adalet. Adalet abla. Benim tanıdığım Adalet abla da vardı. Adalet abla öldü ama Adalet ablanın kimseden haberi yok. Şimdi milliyetçilikten kimse bahsetmesin. Ekonomiye gelince. Evet. Yanlış mı söylüyorum?
Çok doğru, haklısın.
Ha, yanlış söylüyorsam söyleyin. Ha, yanlış söylüyorsam söyleyin.
Bir şey soracağım.
Pardon az bir dakika. Şimdi ekonomiden bahsediyor. Çok güzel. Kendisi 2 yıl milletvekili yaptı mı emekli oluyor. Her türlü sosyal hakka da sahip oluyor. Ben 33 yıl üzerinden zor emekli oldum. Adam 25 yıldır çalışmış. Daha erken sigorta hayatına girmiş. Şimdi EYT'liler var ya onlar. Parasını yatırmış, primini yatırmış, neymiş yaşı bekleyecekmiş, emekli olamıyormuş. Peki ne yapacak bu adam? Vatandaşı açlıkla yokluk arasına sıkıştırdı. 40 milyar doları Suriyelilere harcadı. Götürdü 10 milyar dolar için tank palet fabrikasını Kuveytlilere verdi. Bu nasıl ekonomistliktir? 40 milyar doları Suriyelilere aktarmasaydın, 10 milyar dolarla da tank palet fabrikasını moderne etseydin, Kuveytlilere de vermezdin.
Ha ikincisi. Nasıl?
Senin anlattığın ekonomist kim? Kimi anlatıyorsun sen?
Ben ne bileyim, ekonomist diye geçiren bir vatandaş var.
Üniversite mezunu değil, nasıl ekonomist oluyor?
Ama duymuyoruz televizyonda ne diyor?
Sen de ekonomist diyorsun da adam.
Hayır ama öyle diyor şimdi. Sen diyorsun ki ben şoförüm. Ben sen nasıl iddia ederim sen şoför değilsin?
Ben şoför olmam da vatandaşım. O Cumhurbaşkanı.
Cumhurbaşkanı olabilir ama benim başkanım.
Doğru değil mi benim dediğim?
Tamam,
ekonomist diyorsun. Adam ekonomist değil ya.
Benim Cumhurbaşkanım değil.
Benim gibi lise mezunu.
Benim Cumhurbaşkanım değil.
Abi ben bir şey soracağım.
Teşekkür ederim.
Amcamla dahil yaklaşık 10 kişi falan konuştu. Herkes kötülüyor, kötü olduğundan bahsediyor. Peki bu %51 oyu kim alıyor? Hani
bir makarnaya kim tenezzül ediyorsa, bir paket çaya kim tenezzül ediyorsa o gidip alıyor.
herkes
Ekonomist biziz bak. Dolaştım dolaştım hiçbir şey yiyemedim.
Kaç markete gittin şunu almak için? En az 5 market gezdin.
Bunu aldım kendime.
Hayır, bir de yok olduğunu düşün.
Ekonomist olan biziz.
Param var alamıyorsun. Ne yapacaksın?
Para da yok zaten.
Hasta yaşlı babamı yatırdım. Çıktım bir şeyler alayım diye boş dönüyorum. Boş dönüyorum. Yok. Ne yapayım, alamıyorum. Boş dönüyorum. Hasta babamı yatırdım. Kaç tane market gezdim. Şu bayan gibi ben de şaşırdım. Hepsi aynı çünkü. Gidiyorum bakıyorum fiyatlara. Ben de şaşırdım artık. Ona bakıyorum pahalı, buna cebe bakıyorum yok. Ne yapacaksın? Boş dönüyorum. Alamadım.
Çalışacaksın.
Mesaim bitti, işim bitti. Aa bak iş elbisem, inşaatta çalışıyorum.
Bu dayı var ya, bu dayı.
Gel.
Bu dayı var ya, emekli. Bak ne yapıyor biliyor musun?
Devlete.
Sabah buradan çıkıyor, lafını kestim abi.
Şimdi Telefonunu çıkar.
Bu caddeyi 3 tur turluyor. Öğle namazını kılıyor. Gidip caminin çay ocağında bir çay içip eve gidiyor.
Ya Değil abi.
Buna göre hayat Amerika. Hayat Amerika.
Başka bir şey söyle.
Bu çocuk sosyal yaşamak istiyor.
Allah kitap diyerek insanları duygu sömürüsü yaparak dini kullanarak bu hale geldik. Tek çözüm.
Bak ben de emekliyim.
Dini kullanarak buralara getirdi insanları. Başka bir şey yok.
Maaşımı versin, piyasaya %30 zam yapsın, bana yapmasın. Bak söylediğim bir şey var.
Dünya, bir dakika, bir dakika efendi. Bir dakika, tamam haklısın.
Sen aç mı kalacaksın?
Hayır, haklısın. Bak sen haklısın ama haksız.
Ya sen çalışacaksın gençim, ben bu yaşta
dünyanın durumunu göz önüne alacaksın.
Abi dünyaya yapılan zamı da bana
getiremiyoruz.
Bak anneciğim.
Bak ayakkabım bak yırtık içinde, ne yapayım ben şimdi?
Karamanla geziyorum.
Abla test kitabı istiyorlar.
100 kişiye bulaşık yıkıyorum, yemek yapıyorum ah annem ah.
Abla test kitabı istiyorlar.
Abla bir şey demek istemiyorum çünkü
neyse ya.
Çalışıyoruz. Mecbur çalışacağız. Tayyip de geçse.
Tamam çok şükür benim babam da çalışıyor. Onun da bir işi var ama yetmiyor, yetiremiyoruz çünkü bu
Niye yetiremiyor? Bir evde 5 tane telefon var, 5 tane araba var. Yetmiyor.
Şu telefon kaç para?
Bak pahalı telefon var.
Kaç para bu? Kaç para?
Pahalı telefon.
Kaç para? Şu çocuğun elinde de ondan var.
Peki.
Nerede fakirlik?
Peki 15 tane uçak nerede?
Bak.
Abicim eski model eski.
15 tane
Abi ben bunu bir sene önce 4000 aldım, senin haberin var mı? Bak ayakkabıma bak, yırtık pırtık içinde.
Parayı nereden buldun sen? Parayı nereden buldun?
Abicim benim dayımlar bak şu 4000 liralık telefonu.
Sen parayı nereden buldun? Yavrum parayı nereden buldun?
Abicim dinlersen.
Ne dinleyeyim sana ya? Sen parayı sana kim verdi?
Ay ya sabır, sinir oluyorum ya.
Parayı kim verdi sana?
Abi senin telefonun var mı?
Olmaz mı? Niye olmaz?
Benim hiç yok. Ya ben bir internetten bir şeye bakamıyorum abi.
Sansür var mı akşam?
Ya kitap alacağım abi, 200 liradan aşağı yok ya.
Ya onları bize pahalı ya, boş ver.
Bak, ben gidip 33 falan mı alayım bak. Ben derslerimi buradan çalışıyorum. Gidip tuşlu telefon kullanıp ne yapacağım? Ya da daha düşük bir telefon.
Telefonumu sattım ha. Düşün, inşaatta da sabahtan akşama kadar çalışıyorum.
Sen gel yakışıklısın. Ekonomiyi sorayım, genç olarak ekonomiyi nasıl buluyorsun?
Abi çok kötü. Telefonumu aldım. Bir hafta sonra satmak zorunda kaldım. Abi ya faturalar hep anneme çok olmasın diye sattım abi. 2,5'a aldım, 1,5'a sattım abi. Yani bitti. Babam arabayı sattı. Yeni bir araba alalım diye. En kötü Tofaş'ı bile alamadı abi.
Sorumlusu kim bu ekonominin peki?
Abi vallahi ben karışmıyorum. Şimdi burada bir şey diyeceğim. Bütün herkes bana ya sen kimsin, küçücük boyun var diyecek. Herkes abi bunu, herkes bunu diyor abi. Yani ben bu yaşta bunu konuşuyorsam abi bu ülke gerçekten bitmiş. Yani yok abi.
Kaç yaşındasın?
11 abi.
11 yaşında ekonomiyi düşünüyorsun.
Abi Allah rızası için ya. Yani gittim bir kitap alayım dedim. 200 liradan aşağı kitap yok abi. Çalışamıyorum ki ben dersimi. Benden ne istiyorsunuz ya?
Yok abi.
Bizden ne istiyorsunuz abi?